Türklerin yurt dışı gayrimenkul yatırımları artıyor. Merkez Bankası'nın açıkladığı ödemeler dengesi verilerine göre yurt dışı gayrimenkul alımı iki bin yirmi dörtte önceki yıla göre yüzde yirmi virgül beş arttı. Geçen yıl yurt dışından gayrimenkul alımı için toplam iki milyar beş yüz on üç milyon dolar ödeme yapıldı. Peki Türkler en çok nereden konut alıyor? Gayrimenkul Hizmet İhracatçıları Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Bayram Tekçe, tercihlerde Dubai ve Yunanistan'ın öne çıktığını söyledi. Bu eylemin ana nedeni ise seyahat özgürlüğü için altın vize almak.
Fiyatlarının artmış olmuş olması.
Tekçe, Yunanistan'ın tercih edilmesinin en önemli sebebi iki yüz elli bin euro yatırımla alıcıya tüm Avrupa ülkelerinin kapısının açılması dedi. Ancak tek sebep bu değil. Son dönemde kiracıyla yaşanan sorunların artmasının da gayrimenkul yatırımcılarını yurt dışına yönlendirdiği belirtiliyor. Tekçe'nin dikkat çektiği bir diğer problemse, yabancı yatırımcının Türkiye'de gayrimenkul alımları azalırken buna yerli yatırımcıların da eşlik etmesi oldu. Tekçe, bu durumun önüne geçmek için yatırımcı dostu vize programları oluşturulmalı ifadelerini kullandı. Yurt dışındaki gayrimenkullerin genelde üç yüz bin dolardan başladığını kaydeden Tekçe, Türklerin bir konut için ortalama beş yüz bin dolar ödediğini söyledi. Uzmanlar Dubai'den gayrimenkul alımında Türk yatırımcıların yedinci sırada olduğunu belirtiyor.